Köşe vuruşu yakın direğe doğru, savunmanın müdahalesi Akintola. Oyun sürdü, elle oynama beklentisi. Pablo top kaybı. Atama savunmanın arkasına İlhan'ın bulunduğu noktaya offside yok. İlhan gitti karşı karşıya. İlhan vurdu ve gol top ağlarda. İlhan'ın golüyle Kayserispor Hatay deplasmanında bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. Lennon kale alanına, top boşta kaldı. Şut kapandı savunma. İkinci pozisyon karambol. Savunma bir kez daha uzaklaştırdı. Muhar sonuç alamadı, bir ortada Lennon'dan ceza alanına kafa, gol top ağlarda. Top ağlarda ikinci gol. Kayserispor iki yaptı. Kayserispor Uğur Demirok'la farkı ikiye çıkarıyor Hatay deplasmanında. Müthiş bir sevinç var Kayserisporlar'da. Durum iki sıfır oldu değerli seyirciler. Münir bıraktı. Yusuf bu arada Münir'den riskli son anda müdahaleyi yaptı. Riskli bir hareket, topu ilk anda kontrol edemedi Münir. Geldi şimdi Boupendza, top üst direkten oynandı, terk etti. Tak sürüyor sağ kanattan. Ramazan bir çalım attı ve yardımcı hakemin uyarısı var. Karar faul. Hakem oyunu durdurdu. Yaşar Kemal Uğurlu ve elini ilk kez cebine götürdü. Sarı kart Kone ve izlemeye gitti. Sarı kartını iptal etti maçın hakemi. Direkt kırmızı kartını çıkardı Kone'ye. Ribeiro ceza sahasına, kafa ve top ağlarda. Müthiş yükseldi, vurdu kafayı köşeye. iki bir oldu bu golle. Aziz Behich aldı topu. Aziz Behich yaptı ortayı, kafa yakın mesafe ve gol top ağlarda. Pedro Henrique. Top ağlara gidiyor Kayserispor. üç bir yapıyor durumu. Yusuf şimdi ceza sahasına Diouf'a doğru, Diouf kafa, top sonra da müthiş bir kurtarış kaleci Doğan'dan ama yardımcı hakemin de bayrağını görüyorum. Mustafa Sönmez ofsaytı tespit etti. Popov ceza sahasına doğru, Sapunaru'dan önce Kamara. Ceza alanına bıraktı, Diouf hazırladı pozisyonu, Akintola. Kaleci Doğan topun sahibi. Sahada daha iyi olan, daha iyi mücadele eden bir Kayserispor vardı. Şimdi Emre. Emre önüne aldı topu. Önünde kalan top Emre ceza sahası. Emre vurdu, top dışarı gitti. doksan artı beş. Maç bitti. Hatayspor bir, Kayserispor üç maç skoru.